Babandan seni ayırmaya gönlüm el vermedi canım oğluşum. Bak dede de geldi.
Selamünaleyküm kızım.
Aleykümselam baba.
Müsaade ettiğin için teşekkür ederim. Torunum bana emanet, merak etme. Zaten helikopterle gidip geleceğiz. Öğlene burada oluruz, tamam?
Önce Allah sonra sana emanet baba.
Gözün arkada kalmasın. Gel bakalım dedem, dedem, dedem. Mustafa'ya söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Selametle.
Allah'a emanet.
Dedem.
Keşke zamanı geri alabilsem Mustafa. Keşke. Baba, baba. Baba bekle, ben de geliyorum.
Gel bakalım.
Merhaba.
Hoş geldiniz Işıl Hanım.
Nasılsınız? Bir gelişme var mı diye bakayım dedim.
Hiçbir gelişme yok. Yaşam ünitesine bağlı öylece yatıyor Koray'ın.
Ah canım benim ya.
Gözlerini bir açsa bütün dünya benim olacak.
Hiç açmadı mı? Yani bir konuşma, bir cümle falan.
Açmadı. Benim oğlumun ne zararı vardı da başına bu geldi Işıl Hanım. İşinde gücündeydi benim oğlum.
O Allah'ın cezası deli. Hepimizin hayatını mahvetti. Biliyorsun ben de vuruldum. Kendi öz kardeşini bile vurdu manyak.
Allah sizden razı olsun. Bizi bir başımıza bırakmadınız. Onca zamandır tedavi görüyor. Nasıl öderdik biz onu? Gücümüz yetmezdi ki.
Ah canım benim, olur mu öyle şey? Duymamış olayım. Koray benim kardeşim gibi, tabii yardım edeceğim.
Sağ ol Işıl Hanım. Benim oğlum gitti. Bir tek kalbi atıyor. Ana yüreği işte. Ümitleniyorum ama geri dönmeyeceğini de biliyorum.
Deme öyle. Allah'tan ümit kesilmez.
Ziyaretçiniz falan çok mu bari? Hı? Kimler geliyor?
Yok be kızım. Bizim kimsemiz yok. Bir babası bir ben dönüşümlü geliyoruz işte.
Anladım. Ben yine uğrarım. Bir şeye ihtiyacınız olursa Zülkar'ı ararsınız.
Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun.
Ağlama. Ağlama. Metanetli ol. Dua et bol bol, tamam mı?
İnşallah.